Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizinle Kasım iki bin yirmi dörtte okuduğum kitapları paylaşacağım. Elimde fiziksel olarak bulunanlar var, ödünç aldıklarım var, bir de e, yeni Kobo'mdan okuduklarım var. Kobo'da okuduklarımla ilgili onların buraya kapağını falan koyarım. O, o şekilde ilerleriz diye düşünüyorum. Önce elimde fiziksel olarak olan kitaplardan bahsetmek istiyorum size. Öncelikle Eylül Görmüş'ün kitap kulübü için okuduğum Monica Maron'dan Uçucu Kül. Uçucu Kül'de arka kapağın yazısına da bak- bakacak olursanız anlayacağınız üzere aslında çok basit bir şekilde söyleyecek olursam hava kirliliği yaşayan bir şehirle ilgili haber yapmak isteyen bir e, gazetecimiz var. Bu gazetecinin hem kişisel hayatında yaşadıklarını hem de gazetede yaşadıklarını aslında anlatıyor ve bize birçok perspektif sunduğunu düşünüyorum ben ve üstüne gerçekten böyle okuyup arkadaşlarınızla konuşabileceğiniz bir kitap. Biraz mod açısından düşük, böyle hani yazın falan hiç okunacak bir kitap değil bence. Daha böyle sonbaharda, kışta okunacak bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani biraz ağır gelebilir. Özellikle yazın böyle daha hafif bir şeyler okumayı tercih etmek istiyorsanız ağır, gerçekten ağır ama yani kolaylıkla bu tarz özellikle politik konulara ilgisi olan, düşünce özgürlüğü ve bunu ifade edebilmenin özgürlüğüyle ilgili, bunun politik yanıyla ilgili bir şeyler düşünen, bunları zihninde kurcalayan insanlara çok iyi geleceğini düşünüyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben çok beğendim. Hani öyle diliyle ilgili falan böyle inanılmaz beni etkileyen bir şey olmadı açıkçası. Öyle hani şu yönüyle gerçekten bütün okuduğum kitapların önüne geçti diyebileceğim bir şey yok. İşlediği konu ağır bir konu bence. Kolay bir konu değil. Genel olarak gerçekten hem kurgusuyla hem ele aldığı konuyla hem diliyle aslında beğendiğim bir kitap oldu. Geçiyorum. Daha sonra yine bir Edouard Louis var elimde. Bu, bu ay Eddie'nin Sonunu okudum. Eddie'nin Sonu çok ağır bir kitaptı. Ya böyle hani başlayayım zaten ince bir şey hemen bitiririm, işte iki güne bitiririm gibi düşünerek başlamak bir yanılgı olur bence. Tabii ki okunabilir ama konular gerçekten çok ağır konular. Yani öyle kolay kolay okunacak konular değil ki hani Uçucu Kül için de benzer bir şey söyledim ama bu çok bambaşka, bambaşka bir boyutta yani ve ben çok zorlandım. Yer yer ara verme ihtiyacı falan duydum. Öyle oturup da baştan sona takır takır okuyabildiğim bir kitap olmadı benim içeriği sebebiyle. Dili yine bildiğimiz Edouard Louis. Şeyde yavaş yavaş anlıyorum aslında. Yani bütün bu otobiyografik unsurlar içeren kitaplarını okuyunca büyük ihtimalle tabii ki hani bazı şeyler kesişecek. Onu anlamaya başladım ben de. Ee, yorumlarda hatta biri böyle bir şey söylemişti. Bir yerden sonra çok tekrar düşüyor gibi geliyor diye. Bu olabilir gerçekten ama ya bilmiyorum mesela bu, bu konularda tekrar düşmesini ne kadar okuyabilirim? Çok emin değilim. Burada daha çok kendi kişisel hayatı, işte çocukluğu, çocukken başına gelenler, işte zorbalanması, işte kendisi öyle görüyor mu onu, görmüyor mu? Çok emin değilim. Bence kitapta orası çok net değildi ama bir istismar da söz konusu. Cinsel bir istismar da söz konusu ve bunu da anlatıyor. Nasıl yaşandığını da anlatıyor. O yüzden çok dikkatli başlamak gereken bir kitap. Öyle kolay bir kolay lokma bir kitap değil gerçekten. Dikkatli olunuz. Bunları aklınızda bulundurarak okuduğunuzda güzel bir kitap, yorucu bir kitap. Kesinlikle kolay değil ama okumaya değer gerçekten. Hani o yaşayacağınız yorgunluğa sonunda değecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten insanın zihnini yorabilecek bir kitap. Sıradaki bu ayın klasik seçkisiydi. Başlangıçta öyleydi. Daha sonra söyleyeceğim <laughs> niye asıl klasik almadığını bu şeyin, bu ayın. Kısa Can Yayınları'nın Kısa Klasikler serisinden çıkan Anton Çehov'dan Öylesine Bir Hikaye. Öylesine bir hikaye bence çok tatlıydı ve gerçekten hızlı tüketilebilecek bir öylesine bir hikaye. Yaşlı bir adamın aslında böyle hem kendini sorgulaması hem etrafındakileri sorgulaması, bir yandan böyle bir değişiklik isteğinin bulunması ama artık o değişikliği yaşayabilecek vaktinin olmadığını düşünmesi falan gibi değişik temaları içeriyor. Ben açıkçası o bakış açısını iyi yakaladığını düşünüyorum. Çünkü bazı insanlar çevrenizden hani eksiltmek istersiniz ama eksiltemezsiniz. Ay, tam böyle çevrenizde dahil olsun isterler, istersiniz ama dahil de edemezsiniz ya, böyle bir arada kalır bazı insanlar. Ana karakterimiz için de öyle insanlar söz konusu. Hayatında böyle bir, bir takım değişiklikler yaşıyor yaşlanmasıyla beraber. Bazı şeyleri eskisi gibi sürdüremiyor falan. Öyle olunca da kendisi bir minik böyle bir iç bunalım yaşıyor diyebilirim bence <laughs> bununla ilgili. Bence gayet güzeldi. Gerçekten böyle keyifle okunacak bir klasikti. Tavsiye ederim bunu da. Hani öyle şey değil yani dünyanın wow işte ben ne okudum dedirten bir klasiği değil ama yine de güzel bir klasik olduğunu düşünüyorum ben. Sırada Metis seçkilerinden çıkan Ursula Le Guin'in Kadınlar, Rüyalar, Ejderhalar. Ben bu kitabı çok sevdim. İçinde Le Guin'in hem konuşmaları hem denemeleri hem makale diyebileceğimiz yazıları yer alıyor. Ve kendi aslında hem kendi çevresine dair hem kendi yazdıklarına dair hem de bilim kurgu edebiyatına dair çok fazla şey söylüyor içinde ve bizi düşündürtecek çok fazla konu barındırdığını düşünüyorum. Bazı söylediği şeylerin ben bilincinde değildim ve farkında değildim ve o makaleleri okudukça aslında her birinde farklı bir edebiyata dair, özellikle bilim kurguya dair farklı bir yönü bana daha böyle açılmış gibi hissettim. Özellikle tabii ki hani kadınlar, rüyalar, ejderhalar demesinin sebebi bilim kurguda kadınların yeri, kadın yazarların yeri, bilim kurgunun böyle çocukça görülmesi, yetişkinlere yönelik bir edebiyat olarak görülmemesi gibi gibi konuları çok aslında güzelce ele aldığı bir kitap. Bunu mutlaka eğer özellikle bilim kurgu seviyorsanız, kadın yazarlarla ilgili, böyle özellikle bilim kurgu yazan kadın yazarlarla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa iyi bir başlangıç noktası olabileceğini düşünüyorum ben. Bu da bu ayın kitaplarla ilgili kitabıydı. <laughs> Geçiyorum. Sırada Ali Smith'ten Sonbahar var. Mevsimler Dörtlemesi'nin ilk kitabı Kasım ayında okudum. Aralık ayında da önceki videoda söylediğim gibi kışı okuyacağım. Ya bilmiyorum, böyle güzeldi, fena değildi. Böyle bir bana şey hissi verdi. Boyhood diye bir film vardı. Bunu yine ikinciye mi söylüyorum, üçüncüye mi söylüyorum artık bilmiyorum kanalda. Film böyle işte on yıl içinde çekiliyor falan.
Gerçekten oyuncular hayatın belli dönemlerinden geçiyorlar, vücutları değişiyor, işte e, sivilceleniyor çocuk, ergenliğe giriyor, büyüyor vesaire. Bu kitap bana öyle bir his verdi. Çünkü ana karakterimizin geçmişine de dönüyoruz. Ve ana karakterimizin aslında burada işlediği tabii annesiyle olan ilişkisini de ciddi bir şekilde ele alıyor ama daha çok bir komşuları var ve o komşuyla olan ilişkiyi ele alıyor. İşte komşu çok yaşlı falan ama kadına gerçekten çocukluğundan itibaren öğrettiği ve gösterdiği şeylerle dünyada bambaşka kapılar açmış bir komşu. İyi bir ilişkileri var, öyle söyleyeyim. Tabii ki işte aradaki yaş farklarına ve komşunun erkek olmasından dolayı annesinin bir takım çekinceleri oluyor vesaire. Ama güzel bir dostluğu, hem o ana karakterimiz çocukken başlayan o komşuyla olan ilişkisi ve arkadaşlığı tatlı. Tabii ki hani umarım dostluk değişmiyordur ileriki kitaplarda, hani başka bir şey olmuyordur. Daha böyle keyifli bir dostluk olarak görmeye devam edebiliriz onu. Bence güzeldi. Çok övüldüğünü duyduğum bir seri. O yüzden ben de okumak istiyorum, merak ediyorum ve Ali Smith'in daha önce öykülerini okumuştum. Öykülerini de çok sevmiştim. Tam olarak öykülerinde bulduğum şeyi sonbaharda bulamadım. Yine de güzel miydi? Güzeldi ama Ali Smith'ten benim beklentim daha yüksekti o öykülerini okuduğum için. O yüzden tam olarak böyle karar verebilmiş değilim. Benim için nerede durduğunu kitabı. Beğen, beğendim mi? Beğendim evet ama böyle sanki herkes açık açık evet bunu kesinlikle oku diyebileceğim bir kitapta değil gibi. Biraz böyle havada kaldı olan bitenler ama belki işte seri devam seriye devam edince daha mantıklı gelir. Bilmiyorum. Ki mantıklı olmak zorunda da değil zaten ama öyle yani kafam karışık. Bir serinin devamını da okuyayım, ondan sonra okuyayım. Ondan sonra hani okunsun mu okunmasın mı bence onunla ilgili net düşüncelerimi o zaman söylemek istiyorum. Sırada gerçekten ertele ertele bir hal olduğum, okuduğumda da okuduğuma çok memnun olduğum bir kitap var. Olga Tokarczuk'tan, artık böyle diyeceğim çünkü yazarın adını asla söylemiyorum, asla söylemiyorum ve çok havada kalıyor bence. Timaş'tan çıkan iki bin on sekiz Nobel Edebiyat Ödüllü yazardan Sür Pulluğunu Ölülerin Kemikleri Üzerinde diye bir kitap. Şimdi bu kitaptan ben yani ne anlatacak, bana neler verecek, tarzı nasıl olacak hiçbir şey bilmeden başladım. O yüzden ilk oku-, okuduğum ilk birkaç bölümde biraz yani ilk, ilk kısmında biraz ben, bende böyle garip bir his uyandırdı. Tam olarak işin nereye gittiğini anlayamadım. Olayları bize aktaran ana karakteri de tam anlayamadım falan. Garip garip hisler yaşatan bir kitap size. O hisler böyle yüklendikçe karakteri, ana karakterimizi biraz daha tanıdıkça bu sefer gerçekten kitap inanılmaz içinde çekiyor sizi. Birazcık böyle polisiye bir unsuru var. Bir yandan da gerçekten böyle doğayı seven, hayvanları seven, onun böyle hem doğanın ayrıca hem işte hayvanların ayrıca zarar görmesinden çok rahatsız olan bir kadın ana karakter ve olaylar da aslında biraz bunun üstünden gidiyor. Kadın böyle çok ücra bir yerde yaşıyor. İnsanların normalde sadece yazlıklarının olduğu ve yazın gelip kaldıkları bir yerde dört mevsim yaşıyor kadın. Onun gibi dört mevsim yaşayan orada iki tane daha kişi var. Bizim ana karakterimiz de işte yazlıkçıların evlerine göz kulak falan oluyor. Aynı zamanda İngilizce öğretiyor. Çok değişik bir karakterdi açıkçası. Yani onun yanındaki diğer karakterler de değişikti. Tam böyle bir kasaba şeyi vardı. Çünkü bizim ana karakterimizin yaşadığı yer kasabadan belli bir uzaklığa sahip bir mahallecik diyeceğim artık. Böyle dağ başında bir yer gibi.
Ve işte kar yağıyor, şey, yollarda yollar kesiliyor falan filan, böyle zaten belli bir yerden sonra asfalt yok. Toprak yoldan oraya ulaşım sağlanıyor falan. Değişikti gerçekten bence ve güzeldi yani. Hani bu kitabın niye bu kadar popüler olduğunu anladım ama şey de yok böyle. Böyle beni inanılmaz sarsan bir edebiyat yok. Ama çok keyifli bir okuma. Gerçekten dili de güzel ve ana karakteri ben çok seviyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim yani. Çok sevdim ben ana karakteri. Değişik biri gerçekten. Şimdi niye güldüğümü o kitabı okuyanlar anlayacak. Ama yani bence herkesin okuyabileceği bir kitap. Yani bunu gönül rahatlığıyla mesela herkese önerebilirim. Geçiyorum sıradakine. Sırada Maggie O'Farrell'dan Evlilik Portresi var. Bu kitabı sonunda bitirdim. Sonunda okuduklarımın <laughs> arasına koyacağım. Ve yani gerçekten bir yıl falan neredeyse süründü okunacaklar listelerinde. O yüzden artık okuduğum için çok mutluyum bu kitabı. Şöyle söyleyeyim. Maggie O'Farrell Hamlet'te yaptığı gibi yine gerçekten yaşanmış olabilecek bir olayı alıyor. Bir takım, bir takım bilgilerle birleştirip, tarihi bilgilerle birleştirip bir kurgu çıkarıyor ortaya. Öyle olduğu için bence çok keyifli okuması Maggie O'Farrell'ın kitaplarını. Yani iki tane okudum şimdiye kadar ama ikisini de sevdim gerçekten. Şey falan da araştırdım işte, asıl bahsettiği iki tane aile var. Konu bin beş yüzlerde geçiyor. bin beş yüzlerde yaşayan iki farklı ailenin olaylarını aslında takip ediyor. Bir evlilik oluyor iki aile arasında. Zaten evlilik portresi de oradan, o evliliğin portresi olarak söyleyeyim. Çok fazla detay da vermeyeyim, spoiler olmasın. Bence gayet güzel bir kitaptı. Ana karakter, yani bence Maggie O'Farrell'ın yazdığı son hepimizin içine su serpecek bir son. İstediklerinin peşinden koşan, tutkularını takip eden bir kadın karakterin bin beş yüzlerde o sınırlı özgürlükte nasıl olabileceğinin yazılması bence çok başarılıydı. Yine öyle hamşan bir dili yok ama şey değil böyle hani sizi rahatsız edecek basitlikte böyle hani e bunu, bunu on beş sene önce okusaydım belki hoşuma gidebilirdi diyebileceğiniz bir şey yok ama öyle dediğim gibi ben çok böyle arşa çıkılacak bir dili de olduğunu düşünmüyorum. Bence gayet güzeldi. Herkesin okuyabileceği, özellikle böyle bin beş yüzler o daha medieval diyebileceğimiz orta çağ şeyine, dönemine ilgi duyuyorsanız bence güzel bir kitap. E tabii ki hani gerçeklik biraz hani korunmaya çalıştığı için kadınların konumu ve yaşanan şeyler çok bazen sinir bozabiliyor ama ona, ona yapacak bir şey yok yani, öyleymiş o zaman. Ve ner- nereden nereye geldiğimizi anlamak açısından da o açıdan da güzel olabileceğini düşünüyorum ben bu kitabın. Ben çok beğendim. Herkese dediğim gibi tavsiye edebilirim. Bu da yine kolay bir okuma. Böyle hani kafa patlatmadan rahat rahat okuyabileceğiniz bir kitap. Bazen yer yer gerçekten sinir bozabiliyor yaşanan şeylerden ötürü ama onun dışında gayet okey bence. Ve zaten olanlar, yaşananlar da kitabın değil, o dönemin problemleri. Yapacak bir şey yok yani. Eğer böyle işte Hamlet'i falan okuduysanız, Maggie O'Farrell'a böyle bir ısındıysanız bence Evlilik Portresi de gayet okunabilir bir kitap. Öyle söyleyeyim. Geçtim. Şimdi sırada, bu da Kasım ayının Eylül Görmüş Kitap Kulübü kitabıydı. Milan Kundera'dan Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği. Yani Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği ile ilgili şunu söyleyeceğim. Mesela çok okunan bir kitap ama ben hiçbir yerde hiç kimsenin bunu söylediğini duymadım. Belki de ben o dönem ya bu kitap böyle daha popüler bir şekilde okunuyorken bu tarz içerikleri takip etmediğim içindir. Bilmiyorum. Şöyle ki kitapta birkaç tane farklı karakter var ve bu Karakterlerin dönem dönem hayatları kesişiyor ve biz kitap boyunca hem hayatlarının kesişmeden öncesini hem kesiştikleri zamanı onları beraber e, aslında okuyoruz. Ondan sonra da bunların karakterlerin hayatları kesişimden sonrasında farklı uçlara gittiklerinde hayatlarında neler olduğunu okuyoruz. Çok güzel bir iki tane sevdiğim karakter var ama neden sevdim, nasıl sevdim anlatırsam spoiler vermiş olacağım. O yüzden çok fazla bir şey söylememeye çalışıyorum. Dili bence güzeldi ve bu zamana kadar Milan Kundera okumadığıma biraz üzüldüm. Yalan yok. Milan Kundera'nın başka kitaplarını da okuyacağım mutlaka ileride ve bu Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği mesela kitaplığımda yerini sağlamlaştırdı diyebilirim. Yine birkaç tane öyle kitap da vardı bu arada şeyde az önce bahsettiklerimde ama tek tek üstünden geçmeyeyim şimdi. Onu da iki bin yirmi dört okuduklarımda hani gerçekten kitaplığımda yerini hak eden, <laughs> harcadığı, kapladığı hacmi hak eden ve hakkını veren kitaplar olarak bir ayrı bir başlıkta inceleriz hepsini. Yani ben açıkçası çok beğendim. Bir yandan da bazı yönleriyle de biraz abartılmış olabileceğini düşünüyorum. Karakterleri olduğu gibi yazan, bir takım böyle politically correctness, yani duyar kasılabilecek alanları mevcut. Ama orada duyar kasmanın ben biraz manasız olduğunu düşünüyorum bu kitaptaki yaşanan şeyler özelinde. Çünkü e, ne kadar böyle toksik erkek varsa içinde hani o kadar aynı zamanda güçlü ve hani ayrıca toksik olabilen kadınlar da var. O yüzden ilginç. Hiç bitmesini beklemediğim gibi bitti. Beni şaşırttı açıkçası. Bir iki karakterin hayatının devamı dışında. Asıl iki ana karakterimiz var. Yani onların sonu beni biraz şaşırttı. Garip bir dinamikleri var çünkü ama yani gerçek hayata hem öyle ışık tutabildiğini düşünüyorum ben bu kitabın. Hem de iyi yazıldığını düşünüyorum. Karakterlerinin çok gerçekten gelişmiş karakterler olduklarını düşünüyorum. Hani kitap boyunca hiçbir zaman şey görmüyoruz yani hani karakter dışı bir hareket görmüyoruz. Karakter dışı bir hareket yaşanacaksa da bile o karakter gelişerek o noktaya gelmiş oluyor. O yüzden yine karakterin içinde kalmış oluyor falan. O yüzden bence çok başarılıydı. Bunu da mutlaka okumadıysanız okumanızı öneririm. Ama galiba okumayan son beş on kişi falan kalmıştık. Ben de okumuş bulundum artık, öyle diyeyim. Witch vardı ya çizgi film. Biz böyle çocukken falan yayınlanırdı. Çok az yayınladılar ama. Onun çizgi romanını okudum. Ama o bende yok. Onu ödünç aldım. Çizgi romanı İngilizce okudum. Bence çok tatlıydı. Böyle gerçekten çocukluğuma dönmüş hissettim ve galiba sanırım çizgi filmine göre çok daha iyi. Bir de ayrıca kitapları varmış sanırım. Onlara da bir bakacağım. Merak ettim yani. Ve işte eğer şey yapabilirsem, kaliteli bir baskısını, renkli bir baskısını bulabilirsem mutlaka kitaplığıma da eklemek istiyorum. Onu söyleyeyim. Eğer Witch'i daha önce işte izlediyseniz çocukken falan ve çizgi romanını okumadıysanız çizgi romanını mutlaka okuyun. Çünkü çok tatlıydı bence. Çok sevdim ben. Sonra asıl Kobo'yu ilk aldığımızda, Kobo ilk geldiğinde ben ne okusam ne okusam diye baktım ve Kobo'nun kendi şeyinde, kitaplığında e, Moby Dick vardı ve Kazım Taşkent serisinden Mine Urgan çevirisi olan. Ve ben o çeviriyi okumak istiyordum. Çünkü Mine Urgan'ın Bir Dinozorun Anılarını okurken orada bahsediyordu bu kitabın çevrilme sürecinden de. Ve orada şey söylediğini hatırlıyorum işte hani Melville'in o şiir gibi dili böyle akıyor gidiyor falan ve hani düz yazı Çevirmeni olarak sadece yeterli değil bu, hani desteğe ihtiyaç duyuyor falan. Zaten iki kişi beraber çeviriyorlar o yüzden. Onu bildiğim için görünce dedim ki tamam ben bunu alayım. Zaten yirmi beş lira mıydı yirmi altı lira mıydı neydi? Ve yani çok hızlı bir şekilde on iki on üç saat falan sürdü toplam okumam. Çok güzeldi. Sadece böyle ara ara şeyi bilerek girmek gerekiyor. Şimdi Melville'in kitabı tamam evet Beyaz Balina ile ilgili Moby Dick. Ama şunu bilmeniz lazım. Balinalarla ilgili genel öğrendiği şeyleri falan, balinalarla ilgili genel bilgileri de aktarıyor. Bence kurgu açısından, kitabın akışı açısından çok başarılı. Çok güzel. Gerçekten niye bu kadar... Ya adını gerçekten o klasikleşmişliğe çok net bir şekilde hak eden bir klasik olduğunu düşünüyorum ve böyle yıllar sonra tekrar dönüp içinde başka şeyler göreceğiniz, belki farklı ilişkiler keşfedebileceğiniz bir kitap. Yani çok benim övmeme ihtiyacı olan bir kitap değil. Hani hiçbir kitap zaten öyle değil de hani yani daha fazla bir şey söylemeyi çok anlamlı bulmuyorum bu noktada. Ben çok beğendim. Çok güzeldi. Çok keyif alarak okudum. Ve Kobo'da bitirdiğim ilk kitap oldu. Başlayıp bitirdiğim, sadece Kobo'dan okuduğum ilk kitap oldu. Çok keyifli okudum açıkçası. Hem işte karanlık moda alma, alabilmek olsun, yazı boyutunu ayarlayabilmek, yazı tipini ayarlayabilmek falan çok keyifliydi. Sadece şey biraz sinir bozucu buluyorum. Kitap altta kitapta ne kadar ilerlediğinizi gösteriyor ve onun daha hızlı ilerlemesini <laughs> istiyorum ben. Nedense bilmiyorum. O yüzden böyle kalın kitaplar falan okar, okurken o alttaki çizgi birazcık sinir bozucu olabiliyor bence, en azından şu anlık. E, gözlemim o yönde. Kobo ile ilgili de daha yani ikinci kez komple sıfırdan şarja bile takmadım henüz. Şarjı bayağı iyi gidiyor ve Wi-Fi açık aslında kullanıyorum. O yüzden henüz o Kobo ile ilgili video şeyini tam tam böyle tamamlayabilmiş değilim. Daha fazla okuyup, daha fazla kullanıp ondan sonra Kobo ile ilgili bir video yapmak istiyorum. Henüz o noktada değiliz bence. Bu kadar, bunları okudum aslında. Evet, Kobo'dan da Kobo'dan da Moby Dick'i okudum. Başka şeyler de okuyacağım yine Kobo'dan ama henüz onlara şey yapmıyorum. Çünkü daha böyle Kobo'da okurken kitaplar daha erişebilir. Yani dijital bir ürün sonuçta satın aldığınız için anında elinizde oluyor. Anında okumaya başlayabiliyorsunuz. O açıdan bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Her neyse şöyle göstereyim. Şöyle şuraya bir de Moby Dick koyun. Bir de şeye başladım aslında bu ay. E, Zaman Çarkı'nın altıncı kitabına başladım. yüzde onunu yüzde yirmisini falan okumuşumdur. Öyle bir şeydir. Tam hangi sayfadayım bilmiyorum şu an. Ama şeyde öyle diyordu sanki Goodreads'te. Onun da böyle bir yüzde yirmiye yakınını okudum. Ama tabii onun yani onu anca Aralık ayı içerisinde bitirebileceğim ve onu da o zaman konuşuruz diye buraya dahil etmiyorum. Tabii ki de daha yani kitabın sadece beşte birini okuduğum için. Evet, benim Aralık iki bin yirmi dörtte okuduklarım bu şekildeydi. Katıldığınız, katılmadığınız, işte şu kitabı sevdiysen bunu da oku bak dediğiniz bir şey varsa, bir kitap varsa mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz bana vaktinizi ayırdığınız için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.